Birçok kişi Geç Roma İmparatorluğu'na hayran kalmıştır. Ancak pek çok kişi Batı Roma İmparatorluğu'nun 460'lara kadar kurtarılabileceği gerçeğini kabul etmez. Bu da son Batı Roma İmparatorunun tahttan indirilmesinden sadece bir 10 yıl öncesidir. Ve bu imkansız gibi görünen başarıyı neredeyse gerçekleştiren kahraman İmparator Majorian idi. 3 kısa yıl içinde 457 yılında imparator olduğunda 460'a kadar Batı Roma İmparatorluğu bu hale geldi. Galya ve İspanya'nın büyük kısımları Batı Roma İmparatorluğu için yeniden fethedildi ve son yarım yüzyıl boyunca gerçekleşen tüm felaketlerin tersine çevrileceği ve Majorian'ın ikinci bir Aurelian, bir Restitutor Orbis, dünyanın restoratörü olacağı, Batı Roma İmparatorluğu'nu kesin felaketten kurtaracağı gibi görünüyordu. Tıpkı Aurelian'ın 200 yıl önce Roma İmparatorluğu'nu kurtardığı gibi. Ama öyle olmadı. Majorian'ın 300 gemilik filosu bugün İspanya'daki Elche şehri olan Portus Ilicitanus'ta Cartago Nova yakınlarında park edilmişti. Bizim zaman çizgimizde tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Ancak bir hesaba göre hainler Vandallar tarafından ödendi ve Vandal Krallığı'nı fethetmeye çıkmadan önce gemileri ateşe verdiler. Başka bir hesapta Vandalların kurnaz ve son derece zeki kralı Gaiseric sürpriz bir saldırı emretti ve filo limanda yok edildi. Hangi hesap doğru olursa olsun filonun gerçekten yok edildiğini ve böylece Majorian'ın ve Batı Roma İmparatorluğu'nu yeniden kurma büyük planının başarısız olduğunu biliyoruz. Çünkü Vandal Krallığı'nı fethedemedi ve Afrika eyaletlerini Batı Roma İmparatorluğu'na geri getiremedi. Bu eyaletler Majorian'ın zamanından 20 ila 30 yıl önce Vandallar tarafından fethedilmişti. İtalya'ya dönüş yolunda Batı Roma İmparatorluğu'nun belası olan barbar magister Militum Ricimer tarafından ihanete uğradı. Ricimer, Batı Roma İmparatorluğu'nun yeniden kurulma şansını her seferinde yok etmekte gerçekten etkiliydi. Majorian'ın idamını emretti ve böylece Majorian ile birlikte Batı Roma İmparatorluğu da hemen öldü. Majorian'ın tüm toprak kazanımları Alman krallarının ne olduğunu duyduğu ve Aegidius ve Marcellinus'un Batı Roma İmparatorluğu'ndan iyice ayrıldığı ertesi yıl zaten geri alındı. Majorian'ın ölümünden 7 yıl sonra 468'de Batı İmparatorluğu'nu kurtarmak için son girişimde bulunuldu. Çoğunlukla Doğu Roma İmparatorluğu tarafından gönderilen 1100 gemilik dev bir filo ile, ancak bu girişim de felaketle sonuçlandı. Ve böylece Batı Roma İmparatorluğu'nun kaderi mühürlendi. Majorian'ın hayatı üzerine detaylı bir üçleme yaptım. Ayrıca 468'de Cape Bon'daki deniz felaketi üzerine detaylı bir video yaptım.
Bu kanalda tüm videoları bulabilirsiniz. Ama tarih farklı bir şekilde ilerleseydi ne olurdu? İmparator Majorian askerlerinin ihanetini önceden görseydi ne olurdu? Çok daha iyi güvenlik önlemleri alabilseydi ne olurdu? İmparator Majorian'ın Batı Roma İmparatorluğu'nu eski ihtişamına geri döndürebileceği olası bir zaman çizelgesi nasıl görünebilirdi? Bana göre Majorian'ın en büyük karakter kusuru muhtemelen iyi kalpli bir kişi olması ve ihaneti öngörememesiydi. Belki biraz saf bile olabilir çünkü kötülüğün işleyişini çok iyi anlamıyordu ve bu yüzden belki de bu tehlikeli zamanlarda çok fazla güveniyor ve yeterince güvenmiyordu. En azından zaman planımızda durum buydu. Ama şimdi yeni bir zaman çizelgesinde daha çok güvensiz olacağını varsayalım. Belki çocukluğu farklı geçti ve sonuç olarak daha dikkatli bir tutum geliştirdi, kendinden çok emin olmayıp her zaman olası bir ihaneti görebiliyordu. Dolayısıyla şimdi bu alternatif Majorian'ın 300 gemilik güçlü filosunu kurarken çok daha dikkatli olduğunu hayal edelim. Belki yanıltıcı bilgiler yayınladı, kafa karıştırıcı filonun park edildiği yer konusunda Vandal istihbaratını. Belki filoyu birden çok küçük filoya böldü. Hepsi yüksek derecede korunuyordu. Nöbetçi değiştirerek hiçbir zaman aynı nöbetçilerin gemileri korumadığı, ek güvenlik önlemleri alındığı ve sadece güvendiği el seçilmiş nöbetçilerle. Bunu yapsaydı Vandalların Majorian'ın filosunu yok etme olasılığı muhtemelen daha az olurdu. Şimdi 460 AD'nin yazı. Batı Roma filosunu yakmak isteyen hainler belirlendi ve planları engellendi. Orada hemen idam edildiler. Bu haberleri duyan Majorian, filoyu korumak için en yakın iç çemberine ek güvenlik önlemleri ve dönen muhafızlar koyduğu için memnun ve böylece restorasyon planının büyük finali için zaman artık hazırdı. Sadece Vandal Krallığı hala eksikti. Majorian son yıllarda birlikte çalıştığı çok yetenekli bir general olan Dalmatya'nın Marcellinus'una zaten elçiler göndermişti. Sicilya, Korsika ve Sardinya'dan Vandalların geri püskürtülmesine yardımcı olmuştu ve ayrıca Doğu Roma İmparatoru'nun sarayına da. Majorian, Marcellinus ile buluşmak üzere Sicilya'ya gitti. Majorian'ın 300 gemisi Marcellinus'un 100 gemilik güçlü filosuyla birleşerek etkileyici 400 gemilik güçlü bir Batı Roma armadası oluşturacaktı. İki kişi arasındaki buluşma gerçekten çok neşeli çünkü bu iki büyük kişilik sonunda restore edilmiş bir Batı Roma İmparatorluğu vizyonunda buluşuyorlar.
Şimdi Majorian tıpkı zaman çizgimizde olduğu gibi Geiseric'e yanıltıcı bilgiler vermişti. Yani Mauretania'ya çıkacağını söylemişti. Gaiseric, Majorian'ın yeniden fethetme planlarını engellemek için toprağı yakıp Mauretania'nın büyük alanlarını yakacak kadar ileri gitti. Bu da zaman çizgimizde oldu. Ama gerçekte Majorian'ın Mauretania'ya çıkmayı hiç planlamadı. Bunu zaten Marcellinus'a söylemişti ve Doğu Roma İmparatoru Leo'ya. Böylece Birleşik Batı Roma filosu Bonburnu'nun doğusuna yelken açtı. Ama tabii ki İmparator Leo bu kahramanca girişim hakkında bilgi aldıktan sonra Doğu Roma İmparatorluğu'ndan ek olarak 100 gemi daha takviye olarak gönderdi. Ve böylece bu dev 500 gemilik filo şimdi Güneydoğu'ya indi. Cape Bon'un güneyinde, Belisarius'un zaman çizgimizde sadece 70 yıl sonra indiği yerden çok uzak olmayan bir yerde. Gaiseric bu inişi öğrendiğinde zaten onun için çok geçtir. Çünkü 35.000 Romalı Afrika kıyılarına indirilmiştir. Afrika'daki Romalılar sevinçle doludur ve Majorian, Marcellinus ve Doğu Roma güçleri kurtarıcılar ve özgürleştiriciler olarak karşılanır. 20 yıldan fazla bir süre boyunca Romalılar, Afrika'nın Kalkedon Hristiyanlarını bastıran Aryan Vandalların boyunduruğunu çekmişlerdi. Ve böylece Romalıların tarafından Majorian'ın ordusuna karşı hiçbir direniş olmadı. Ve böylece Majorian Kartaca'ya doğru yürüdü. Gaiseric'in bir ordu göndereceğini biliyor. Ancak savaşa hazır. Savaşa dayanıklı askerlerini de beraberinde getirdi. Galya ve İspanya'da birçok güçlü foederat ve hatta eski Comitatenses bazı kalıntıları bile. Gaiseric tamamen sürpriz bir şekilde iniş yerini öğrendiği için kısa sürede toplayabileceği tüm güçleri gönderdi ve 25.000 askerden fazlasını toplayamadı. Ve bu yüzden Kartaca'nın güneydoğusunda sadece 30 kilometre uzaklıkta büyük bir savaş yapıldı. Savaş yoğundu. Vandallar her şeylerini verdi. Ancak Majorian, Marcellinus ve Leo'nun birleşik güçleri üstün geldi. Vandal ordusu tamamen dağıtıldı ve Vandal güçlerinin geri kalanı kaçtı. Ve böylece Kartaca'ya giden yol şimdi serbest, Majorian Kartaca'yı kuşatmaya devam ediyor. Uzun ve yorucu bir kuşatma bekliyor. Ancak onun sürprizine Kartaca'nın Romalıları Majorian'ın zafer haberini duyduktan sonra Vandallara karşı isyan etti, Gaiseric'i yakaladı ve Geiseric'in Vandal askerlerini Kartaca'dan öldürdü veya kovdu.
Ve böylece Majorian Kartaca'ya giriyor ve büyük ölçüde Romalı nüfus alkışlıyor. Daha önce Romalı bir imparator görmemişlerdi. Onlar için sanki Trajan kendisi ölümden dönmüş gibi. İmparatorun Kartaca'ya girişi o kadar görkemli ki. Majorian artık bir taht odası olmayacak, sadece bu restore edilmiş Batı Roma Afrika eyaletinin yöneticisi, Praetorian prefektinin sarayının içi olacak olan Gayseric'in taht odasına sembolik olarak oturur. Ve böylece 460 MS sonbaharında Batı Roma İmparatorluğu yeniden parlar, Vandal tehdidi tamamen ortadan kaldırılır, Roma'ya tahıl sevkiyatları yeniden başlar ve daha da önemlisi en zengin Batı Roma eyaletinden gelen vergi gelirleri yeniden sağlanır. Tek bir hamlede Batı Roma İmparatorluğu'nun vergi geliri iki katına çıkarıldı. Ve lütfen bu kanalı Patreon veya YouTube üyeliği aracılığıyla desteklemeyi düşünün. Çünkü geç Roma tarihi üzerindeki bu çalışmayı sürdürebilmem için gerçekten yardımınıza ihtiyacım var. Destek olmadan bu kanalı ne kadar daha sürdürebileceğimi bilmiyorum çünkü tahmin edebileceğiniz gibi YouTube algoritması geç Roma tarihi gibi niş bir konuyu tam olarak öne çıkarmıyor. Alternatif olarak YouTube'da doğrudan benim ürünlerimi satın alarak bu kanala yardımcı olabilirsiniz. Video açıklamasında YouTube üzerinden doğrudan satın alabileceğiniz havalı, komik veya tuhaf geç Roma ürünleriyle bir ürün mağazası oluşturdum. Çok teşekkür ederim. Ama Gayseric'le ne yapmalı? Öfkeli Roma kalabalığı tarafından bir hücrede tutuldu. Majorian merhametli olmalı mı? Gayseric'i Galya'nın çok kuzeyindeki bir araziye veya Doğu Roma İmparatorluğu'nun sınırlarına sürgün etmeli mi? Hayır, hayatta kalması çok tehlikeliydi. Bu Romalıların belası, bu dünyanın belası, acımasız zekasıyla Majorian için Attila the Hun'la aynı seviyede olan ve Roma İmparatorluğu'na verdiği zarar bakımından eşit olan kişi. Hayır, gitmek zorundaydı. Ve böylece Majorian tüm dünyanın Roma İmparatorluğu'nun hainlerine, Roma'nın düşmanlarına ne olduğunu görmesi için Kartaca'nın merkezi forumunda Gayseric'in idamını emretti. Ve özellikle İtalya'da bu olayları fark eden biri vardı. Ricimer adında biri Majorian'ın inanılmaz başarısını görüyor ve onda belirli bir huzursuzluk başlıyor.
Bu arada Majorian birkaç ay daha Kartaca'da kalmaya karar verir, Afrika'nın tekrar Roma'nın eline geçişini denetler. Kanunlar çıkarır, hükümet yetkilileri ve yöneticiler atar ve Afrika'nın Praetorian prefektini atar. 461 yılında ise Majorian Roma'ya gitmek için zamanın geldiğini görür. Afrika güvendeydi ve en iyi askerlerinden bazılarını Berber baskınlarına ve yeni gerçekliği hala kabul etmeyen bazı Vandal kalıntılarına karşı bu yeni eski eyaleti güvence altına almak için bırakacaktı. Ama onlar azdı ve sayıları zaten azalmaya başlamıştı. Bu anda güvenmeyen bir doğası olduğu için memnundu. Casuslarından biri Magister Militum Ricimer'in ona karşı komplo kurduğunu bildirdi. Gerçekten de ciddi bir haber. Çünkü Ricimer hala güçlüydü ve hafife alınmamalıydı. Majorian çok dikkatli olmalıydı. Ama o, Ricimer'in komplonun keşfedilmediğine inanmasını sağlayacak, ona Majorian'ın hala ona güvendiğini düşündürecekti. Ve böylece Majorian Roma'ya doğru yola çıktı ve 461 yıl 417 yıl gerçekleşen son zaferden bu yana görülmemiş büyük bir zaferle Roma'ya girdi. Ama bu daha da görkemliydi. Via Triumphalis'e girdi ve rotası onu eski imparatorların tam rotası boyunca götürecekti. Hatta Kapitol'ün tepesindeki Jüpiter tapınağında duracak, bu da Majorian'ın her şeyden çok değer verdiği eski Roma geleneklerine bir gönderme olacaktı. Şehrin hala kısmen hasarlı durumunu görünce hala Vandalların 455'teki yağmasından tamamen kurtulamamış olan şehirde hemen restorasyon çalışmalarının başlamasını emretti. Ama elbette Hristiyan kilisesini kızdırmanın bile onun için akıllıca olmadığını biliyordu ve bu yüzden zafer dolu Roma'ya girişini Aziz Peter Bazilikası'nda sonlandırdı. Aziz Peter'a saygı gösterdi. Hem paganlar hem de Hristiyanlar Majorian'ın kendi inançlarına gösterdiği saygıyı memnuniyetle karşıladı ve bu sefer hiçbir düşmanlık yoktu. Ancak bu Roma dirilişi karşısında birleşmişlik hissi vardı. Majorian şimdi Augustus ve Trajan'ın kendisinden yüzlerce yıl önce hüküm sürdüğü Palatin tepesindeki eski sarayda oturuyordu. En yakın danışmanlarıyla bir sonraki adımları üzerine konuşuyor ama Ricimer'le ne yapacağı konusunda. Uzun oturumlar boyunca Majorian danışmanlarıyla nasıl ilerleyeceğini tartışıyor. Ama ilerlemenin sadece bir yolu olduğunu biliyor. Gaiseric ile yaptığı gibi güç göstermek zorunda kalacaktı.
Çünkü Ricimer de Roma'nın düşmanı değil miydi? Roma'ya ihanet eden, savunucusuymuş gibi davranırken korumaya yemin ettiği imparatorluğa karşı Visigotik arkadaşlarıyla gizlice komplo kuran biri mi? Hayır, ilerlemek için sadece bir yol vardı ve Majorian bunu biliyordu. Tabii ki ordusunun çoğunu Afrika'dan alıp Roma'ya götürmüştü. Askerler imparatorlarına tamamen sadıktı. Vandal fetihlerinden büyük miktarda maaş almışlardı ve imparatorları altında birçok büyük zafer görmüşlerdi. Ve böylece Majorian Roma'da askerlerini topladı ve epik bir konuşma yaptı. Ricimer yenilmeli çünkü o Roma İmparatorluğu içindeki son kalan Roma düşmanıdır. Askerler alkışlıyor. Ve böylece 461'in sonlarında Majorian Ravenna'ya yürüyor. Ricimer bunu duyunca tüm askerlerini toplar ve kendini yenilmez olarak gördüğü bu kale şehir Ravenna'nın içinde sağlamlaştırır. Ama Majorian'ın daha büyük bir ordusu var. Ve böylece Ravenna kuşatması 461'in sonlarında başlar ve aylarca şehir kuşatılır. Ve her geçen ay Ravenna'daki hoşnutsuzluk artar. Ve halkın Ricimer ile olan hoşnutsuzluğu da artar. Bu yarı Fizigotik, yarı Svevi barbar kimdi ki zaten? Ravennalılar Majorian'ın destansı hikayelerini duymuştu. Burada Aurelian veya Trajan kalibresinde biri vardı. Ona karşı çıkmak akılsızlık olurdu. Böylece insanlar açlık ve hastalık salgını ihtimaliyle yüzleşince harekete geçme kararı aldılar. Gizli elçileri şehir dışına gönderdiler ve Majorian hemen harekete geçti. Komploculara tam desteği garanti etti ve kendi askerlerinden bazılarını eski unutulmuş geçitler aracılığıyla şehre soktu. Ve böylece nüfus ayaklandı. Şehrin kapıları açıldı ve Majorian'ın birlikleri hızla şehre girdi. Ricimer'in güçleri tamamen şaşırdı ve ya öldürüldüler ya da teslim oldular. Ve Ricimer şehirden kılık değiştirerek kaçmaya çalıştı. Ancak öfkeli kalabalık tarafından bulundu ve oracıkta adalet önüne çıkarıldı. Ve böylece Batı Roma İmparatorluğu'nun belası, yarı Suavi, yarı Vizigotik Roma haini Ricimer öldü. Eğer yaşamasına izin verilseydi Roma'ya ne kadar zarar vereceğini kim bilir. Majorian Ricimer'in ölüm haberini duyduğunda böyle düşünüyordu. O gün büyük bir zararı önlemişti.
Ricimer'in bu yolu seçmiş olması üzücü diye düşündü Majorian. En büyük generali olabilirdi ama o ölümü seçmişti. Ve böylece Roma İç Savaşı sona erdi. Majorian artık Batı Roma İmparatorluğu'nun tartışmasız hükümdarıydı. Dalmatia'dan Marcellinus, Galya'dan Aegidius ve Hispania'dan Nepotianus. Magister Militum yapıldı. Çünkü bir daha asla sadece bir Magister Militum Batı Roma ordusunun tüm gücünü elinde tutmamalıydı. Majorian akıllıca hesapladı. Ve böylece Majorian 462'de Roma'ya döndü. Sadece bir yıl öncekiyle yarışan ebedi şehre başka bir zaferli giriş yaptı. Şimdi Majorian'ın evlenme zamanıydı. Doğu Roma İmparatoru Leo'nun kızı Ariadne'yi seçti. İki imparator arasındaki bağlar Vandal fethinden sonra zaten güçlüydü ancak şimdi bu evlilikle Doğu ve Batı Roma İmparatorlukları arasındaki bağlar 100 yıl önce olduğu gibi yine güçlü olacaktı. Ve böylece yıllar geçti. Stabilite Batı Roma İmparatorluğu'na geri dönmüştü. Foederati bu bir kez daha güçlü imparatorluğa saldırmaya cesaret edemedi. Toprakları aynı kaldı. Ancak kralları 470'te tahttan çekilmeye zorlandı. Majorian, Batı Roma İmparatorluğu sınırları içinde ona meydan okuyabilecek başka bir otorite olmamasını sağlamıştı. Afrika'dan gelen ek vergi geliriyle Foederatilerin artık krallar seçmemesini sağlayan yeni Comitatensis lejyonları toplandı. Ve böylece yavaş yavaş, çok yavaş bir şekilde Roma kültürüne uyum sağlamaya başladılar. Bu kültür tekrar yükseliyordu. Sanatlar büyük bir geri dönüş yaşadı. Birçok heykel yaratıldı. Yine eski günlerde olduğu gibi Majorian, Ariadne, Leo, Marcellinus, Nepotianus ve Aegidius'un heykelleri Batı Roma İmparatorluğu'nun dört bir yanında görülebilirdi. 485 AD'de yaşlı bir Majorian, Palatin tepesindeki Caesar'ın eski sarayındaki konutunda torunlarıyla oynuyordu. İmparator olduğundan bu yana son 10 yılda birçok yeni reform ve kanun çıkardı. Roma'nın zararları onarılmıştı ve ebedi şehir tekrar görkemliydi. Eski anıtların birçoğu restore edilmişti. Paganizme var olma izni verildi. Bazı tapınaklar hatta yeniden açıldı. Çünkü Majorian her zaman çok hoşgörülü bir imparator olmuştu.
Bu sırada oğulları imparatorluğun sınırlarını korumak için savaşıyordu. Ve Vizigotlar ve Burgonyalılar Roma yönetimini kabul etmiş, yavaş yavaş Roma kültürüne asimile olmuşlardı. Franklar ve Alemanniler bu konuda o kadar istekli değillerdi. Ancak yetenekli generaller haline gelen oğulları Marcus ve Marcellus onları kesin bir şekilde yenerek bir kez daha imparatorluğa foederati olmaya zorladı ve krallarını tahttan çekilmeye zorladılar. Böylece 490 yılında Batı Roma İmparatorluğu neredeyse Quattrocent'teki kadarıyla tekrar restore edilmişti. Ama Britanya hala imparatorluğa kaybedilmişti. Bile Majorian her şeyi eski ihtişamına geri getiremezdi. Ama kim bilir, belki bir gün Majorian'ın oğulları yapabilirdi. Güzel bir bahar gününde 495'te Majorian ebedi şehre bakıyor. Roma yeniden büyüyordu. 500 bin kişi Vandal yağmasının 455'te olduğu gibi Roma İmparatorluğu'nun eski başkentinde tekrar yaşıyordu. Roma'da hayatın yeniden iyi olduğu söylentileri yayılıyor. Bu da daha fazla insanın gelmesine neden oluyordu. Majorian memnundu. Batı Roma İmparatorluğu'nu eski ihtişamına geri getirmeyi ve eski saygın Roma şehrini bir zamanlar olduğu gibi sadece en büyük saygı ve hürmetle anacağınız bir isme geri getirmeyi başarmıştı. Hayatının eserini başarmıştı ve bu yüzden memnun ve yüzünde bir gülümsemeyle ölebilirdi ve böylece 499 yılında Majorian o zamanlar için çok saygın bir yaş olan 74 yaşında öldü. Onun için büyük bir tören düzenlendi ve Roma'nın kalbinde Roma İmparatorluğu'nun kurucusu ve Roma İmparatorluğu'nun restoratörü olan İmparator Augustus'un mezarından çok uzak olmayan bir mezar inşa edildi, birbirine yakın yatan olması gerektiği gibi. 499'da büyük oğlu Marcellus gösterişli bir törenle imparator yapıldı ve tahta çıkış adı olarak Majorian II II'yi aldı. O, Majorian kadar bilge ve adil olacak mı? Majorian'ın aynı vizyonuyla hüküm sürmeye devam edecek mi? Kesinlikle umabiliriz ama şanslar iyi. Çünkü MS 500 yılında Batı Roma İmparatorluğu 100 yıl önce Magnus Maximus, Eugenius veya Stilicho zamanlarında olduğu kadar güçlüdür. Roma şehri yeryüzünün bir mücevheri gibi bir kez daha parladı. Hatta doğudaki yeni Roma'yı bile bir kez daha gölgede bıraktı. Bildiğimiz Orta Çağ bu zaman çizelgesinde gerçekleşmiyordu. Ve kim bilir bu Batı Roma İmparatorluğu ne kadar süre ayakta kalacaktı ve başka neler olacaktı. Ama bunlar Geç Roma İmparatorluğu'nun sevgili dostları, başka bir zaman için ilginç hikayeler.
Ve lütfen beğenin ve abone olun ki Geç Roma İmparatorluğu'nun ilginç dönemine dair gelecek videoları kaçırmayın. Patreon veya YouTube üyeliği ile çalışmalarımı desteklemenizi rica ediyorum. Bu kanalın uzun vadeli devamı gerçekten sizin desteğinize bağlı. Bu kanal harika Patreon ve YouTube üyelerimiz olmadan çalışmazdı ve her şekil ve biçimde bu kanalı destekleyen herkese gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür ederim dostlarım. Ve Majorian'ın üçlemesini ve zaman çizgimizde ne olduğunu görmek isterseniz sağ üst köşedeki üçlemenin bu ilk videosuyla başlayabilirsiniz. 468 yılı Neda'ki Cape Bon Savaşı ve Batı İmparatorluğu'nu restore etme girişiminin neden başarısız olduğu hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz sağ alt köşedeki diğer videoyu izleyebilirsiniz. Romalı tarih sever tüm arkadaşlara tekrar teşekkür ederim. Gratias tibi ago ve bene valete.